Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi kovanları kontrol ediyordum. Tabii çekim yapıyoruz ama aşırı sıcaktan tekrar duruyor. Bir bölme yapacağım. Onu göstereceğim. Bir de bir arkadaşımız var, dostumuz var. Ona selam ileteyim. Hatay İskenderun'dan Ahmet Özçelik arkadaşımız var. Ona da buradan selamlar olsun. Allah'a emanet olsun diyoruz. Şimdi bir bakalım kontrollerimize arkadaşlar. İnşallah kapanmaz. Bölme yapacağız. Evet, bir kovana da baktım. Mevcudu azdı. Ona da arı sirkeleyeceğim. Öncelikle tabii ana arıyı bulmamız lazım. Varoa gördüğümden beri yani iki körüktür. Aleykümselam. Buyur kardeş.
Kolay gelsin dayım.
Sağ ol.
Bakım dediydim ya dayım.
Gel. Öğretim sana ama arı sokarsa karışmam ha.
O alışık dayım ya.
Allah Allah.
He.
Gel. Alışıksan gel kardeş. Hem çekim yapıyoruz. Gel.
He, geçen videonu izledim, ondan geldim.
He, gel.
YouTube'da ana arıyla ilgili videonu izlediydim.
He.
Baktım dedim bunlar, ben de şu köydenim aşağıda.
Örcünden.
He.
He. İyi.
Bir de tarlaya gidiyordum. Görünce varım ben dayım ne yapıyor dedim ya.
İyi, hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk dayım.
Kıyafet yoksa arabada var kıyafet, giyebilin. Poşette.
Tamam.
Ya ön koltukta ya arka koltukta, aç bak. İsim ne?
Celal abi.
Celal. Celal bölme yapmayı biliyor mu Celal?
Vallahi abi ilk defa geçen bir yaptım da.
He.
O öğrendiydim de.
Gel. Gel uygulamalı yapak gel. Bildin mi? Şimdi bir tane arı şuna sirkeleyeceğim. Hatta iki çıta sirkeleyeceğim. Bir de bölme yapacağım.
Neyse silkelemeyi sonra yaparım. Bölmeyi nasıl yaptın?
Şimdi abi ben ilk defa geçen sene bir arı aldım iki tane.
He.
Biri anasız verdi, bölme yaptı adam. 4 çıta aldım. Birini de analı aldım.
He.
O 4 çıtayı meme indirdi ya şu ana memesi büyüklüğü.
He.
Böyle 5-6 gün kala, yani 3-4 gün kala o 2-2 böldüm onu.
He. Bu geçen sene oluyor değil mi?
Öteki işte bu dönemdeyim. Mayıs, Nisan'da.
He.
Nisan ayı mıydı neydi hatta? Oğuldan önceki dönemde.
Tamam.
Öteki analıyı da anasıyla beraber 2 çıta onu böldüm. 4 çıta da anasız kaldı.
He.
Sonra o meme indirik memeden bir tane tam şey o boş şeyi attım. Böldüğüm yeni en son böldüğüme anasız olanı.
He.
O da 3-4 güne çıkarttı. Anayı da kabul etti.
Kendi yaparsa kabul eder zaten. Sıkıntı olmaz.
Ya şimdi bunu da 4 2 ayırdım ya abi.
He.
Bu ikisinde de meme vardı çıtaların. Onun birini aldım, öteki böldüm araya içine attım.
He.
Çırptım yani şeyini, arısını çırptım, boşunu koydum.
Tamam.
Memeli şeyi götürüp o 4 çıtalıya attım. Hiç yani 10 gün beklemeden 3-4 güne çıkarttım. Böyle bir bölme yaptım.
Bak bu ballı polenli bir çıta. Görüyor musun? Şimdi bunu duvar çıtası olarak kullanabiliriz. Sen de bir bak da. Buralardan da şey yap. Güzel mi?
Evet.
Erkeğe şey ana arı var mı diyecek.
Ha, bunu görmedi ya.
Burada gözükmüyor. Boyasız. Yok.
Evet.
Şimdi bunu bu şekilde duvar çıtası olarak yapabiliriz. Hem ballı polenli. Bak bu kapalı. Larvalı, böyle hafif larvalar da var kenarlarında, köşelerinde. Polen sen şu körüyü al. Bak verle. Geride. Geride. Yap yap yap. Rüzgar gelsin biraz. Canlansın. Tamam.
Hiç varoa görüyor musun?
Arabayı nasıl çıkıyor?
Üzerinde böyle kırmızı gibi bit gibi bir şey oluyor. Ufacık.
Arının üstünde.
Bak yok. Geçen gün bal sağımında baktığımda vardı.
Evet.
Şimdi okaliptus yaptım. Bu kapalı. Bunu esasında kullanabiliriz. Ama şu bir dursun. Ana arıyı görmemiz lazım bizim ki.
Evet.
Rahat hareket edelim. Çünkü şu üstlükte de var. Üstlüğü de aşağı indireceğim. Bakın günlük var mı? Şuraya doğru bir vursana. Şuraya doğru. Ha. Evet, günlük var. Biliyor musun?
Evet.
Ha. Şimdi bunu vereceğiz. Buna bir bakalım önce.
Yok.
Ana arı var mı yok mu? Burada gözükmüyor. Şimdi diğer çıtalara bakacağız. Bak iki çıta böldük bunu.
Evet.
Ana arı büyük ihtimal bu çıtada olabilir.
Şimdi bölme olur mu abi?
Olur olur. Erkek arı var. Erkek arı olduğu sürece bölme yapılabilir. Ana arıyı göremiyoruz. Değil mi? Traktörle mi geldin?
Yok mu? Motosiklet abi.
Valla geçen o fırtına vardı ya.
Evet.
Geldim. Şu Hamdi abigil yok mu?
Evet, iyi abi.
Orayı geçtikten sonra bir rüzgar esti. Tabi yukarıdan da sel akıyor böyle. Bir devirdim motoru.
O şeyde.
Orada bir şey olmadı he. Bir de Topalak'a tam varırken şey yaptı.
Bu yağmurda zorlama çıkılır abi ya.
Devirdim.
Geçer ya.
Ya çıktım tam şu köşeyi döndüm var ya. Dedim itfaiyeye şuraya mı gideyim, kuleye mi gideyim, ne yapayım?
Bastırdım. Yani bir yere atacaksın kendini.
Kuleye mi gideyim dedim. Burada da gözükmüyor. Kuleye mi gideyim dedim. Ne yapayım dedim ya yavaş yavaş gideyim. Ama ben böyle olacağını fark etmedim ki.
Afet oldu abi ya. Ağaçlar bizim evin önündeki ağaç bile şey oldu.
He he. Ya bir savurdu. Gidon geldi kaburgama değdi. Dumanımı attırdı. Bak bu da güzelmiş işte, görüyor musun? Hep larva duman.
Evet.
Ana arıyı görseydik rahat edeceğiz de.
Acaba yukarı kata mı çıktı? Şu yukarı katlara. Görüyor musun? Üst tarafta bal kemeri.
Evet.
Larvalar. Bak günlük yumurta da var.
Bunları sağdın mı abi?
Aldım tabii.
He.
Bunda mı?
Ya ben pek anlamıyorum. Aha anar orada.
Ha, hani orada. Evet. Anayı gördük arkadaşlar.
Evet.
Şimdi rahat rahat hareket edebiliriz. Şimdi dumanı verdik mi?
Evet abi.
Neydi isim?
Celal.
Celal. Dumanı verdim mi? Ana arı böyle 2-3 dakika içerisinde 1 dakika ya bu başa kaçar ya bu başa kaçar.
He.
Duman verildi mi? Yani bu baştaki çıtalara kaçıyor.
Onlara bakacağız.
Evet. Şimdi bunu verdik. Bir tane ballı çıta vereceğiz buna. Yukarıdan alıp. Bak ballı. Görüyor musun? Bir tane ballı polenli veriyoruz. Yani şey sırf ballı duvar çıtası.
Hı.
Tamam, şu araya verelim. Arı sıkışmasın. Şimdi bir tane yaptık. Ana arı orada. Bir tane sirkeliye. Şu kovanı açabilir miyim?
Hı.
Bunda günlük şu mor kovanın kapağını.
Yok resmi.
Evet. Şimdi bunun yavru düzenini bozmamak için arkadaşlar böyle bir bölme yaptık. Bir tane arı sirkeledim oraya. Biraz kuvvetli olsun diye. Ana arı çıkarsa görmedim ana arısını. Fakat günlük larvaları gördüm. Mevcudu çok azdı. Mevcudu çok azdı. Onun için bir çıta arı sirkeledim oraya. Şimdi bunu baş kabul edersek ikinci sıraya yine aynı şey gibi olmuş. Neyse verek bir şey olmaz ya. İkiye veriyoruz arkadaşlar. Bir tane boş petek. Şu 3. 4'e veriyoruz bir tane boş petek.
Ana arı buralara da yumurtlayacaktır. 4, 5, 6, bu da 7. Hafif bal var. Olsun, bal olsun. Önemli değil. 2, 4, 6, 8, 9, 9. Şuruplu vereceğiz öbür tarafa. Şuradan bu düzeltir. Geriden geliyor. Bak bak bak. Sakin mi arılar?
Ama güzel arılar.
He?
Sakin arılar yani.
Sakin değil mi?
Evet.
Şunu da koyduk arkadaşlar. Bir de varoa için hazırlamış olduğum bunlar vardı. Bakın kapandı mı sıcaktan yine? İyi, çok şükür kapanmamış. Bu sefer gölgeye koydum.
Evet, sıcaktan ısınıyor ya.
He, kapanıyor. Arkadaşlar bunda sedir katranı var. Nane yağı var, kekik yağı var. Bu 20 miligramlar var ya. Bir kavanoz. Hatta şöyle kavanozun dibinde iki parmak kalınlığında şey vardı. Sedir katranı vardı. Onu sıcak suyla seyrelttim. Biraz ayçiçek yağıyla döktüm. Yarım çay bardağı kadar. Onunla güzelce seyrettikten sonra o 20 miligramlık şişeleri döktüm. Okaliptus, nane, kekik. Bu üçünü döktüm. Beklettim böyle 1-2 saat kadar. Kartonları kesmiştim. Bu kartonları veriyorum varoaya karşı. Çünkü şu verdiğim suda da kekikle okaliptus var. 3 tane yeter şimdilik buna. Buradan bölmemizi de yaptık arkadaşlar. Şimdi bu bölmemizi götüreceğiz. Yalnız buna şu yukarıdan ben bir arı silkeleyeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Belki tarlacılardır bunların çoğu. Evet. Bunu da böyle yaptık arkadaşlar, hallettik.
Kaç tane koyduk ki? 3. 3 tane de yeter. Buna da koyalım. Diğer kovanların hepsine ben verdim. Sadece bu öndekiler kaldı. Bu öndekiler de çekim yaparken sıcaktan duruyordu. Bu sebepten şey yaptım. Şurada da bir kovanımız var. Ona da bir tekrardan bakacağım. Ana arı memesi falan örmüştü. Örsün diye vermiştik. Örmüş. Fakat stokları az. Ona da böyle bir ballı çıta vereceğim. Bir bölmemizi yaptık arkadaşlar. Bunu da hep beraber ileriki zamanlarda şey yapacağım, paylaşacağım. Bugün 5, 6'sı mı bugün? 6 Ağustos. 11 Ağustos'ta geleceğim. Kazı orada, tırnağınla. 5 gün sonra geleceğim. Kapalı yüzüklerin hepsini bozacağım. Çünkü niye 5. gün bozuyoruz arkadaşlar? İşçi arılar ilk çıkacak ana arıya göre ki larvalardan yapıyor. O larva 4 günlükse onu biri 2 gün sonra kapatıyor onu. Yani 2 günlük bir arı sütüyle beslemiş oluyor. O da ana arı zayıf olma ihtimali çok yüksek. Ama böyle 2 günlük, 3 günlük larvalardan yapar ise 4 gün, 3 gün, 4 gün arı sütüyle beslemiş oluyor. Onlar daha güzel oluyor, daha kuvvetli analar oluyor. Bu sebepten yani 5. gün bozulur. Yani başka bir şey değil. Bu tamam. Videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Şerbet merbet hiçbir şey vermiyorum. Kapatacağım. Yalnız yarın geldiğimde keki unutmuşum evde. Kek vereceğim bunlara. Birkaç tanesine. Kalın sağlıcakla. Ahmet Ustam. Ahmet Özçelik. Hatay'dan. Selamlar olsun ustam sana da.